Geçin hücrelerinize çabuk. Size ne dedim ben? Hücrenize geçsenize, bakmayın etrafınıza.
Ana biz ne yapıyoruz be? Geçiyoruz işte.
Lan sen nereye gidiyorsun? Kendi hücrene geç.
<laughs> Kardeşim.
Öne burada kaldık sıkışıp. Kapatın çenenizi. Bizden çaldığınız saatin yerini söyleyin çabuk.
Ne saatini bunlar ne diyor?
Anlamadım ki. Bizde saat maat yok kardeş. Siz yanlış adamları tutuyorsunuz şu anda. Mav, Deadpool yardım et bana.
Ulan kendim senin ne işin var orada?
Beni de suçsuz yere tutuyorlar. Ana, hepimizi suçsuz yere tutuyorlar. Aa, kıracağım bu demirleri.
Ulan kırılmıyor ki, denedim.
Sırtımdaki katanayı da almışlar. Ben şunu su içeyim lan. Yum, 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 yum. Ana çeşme suyumuş bu. Bir de temiz su mu koyacaktık ha size?
Kurtulacağım buradan.
Bu demirler sanırım çelik konstrüksiyondan yapılmış. Hani o ne la? Hey, şurada bir delik var da acaba çıkabilir miyiz? Ana dur bir dakika, şurada bir tablo var. Aa!
Kardeşim, ana tablonun içinde geçit varmış.
Nereye gittiniz lan Deadpool'lar? Çabuk hücrenize dönün. Ha neredeyiz biz? Mav, Deadpool'lar, ana nasıl girdiniz buraya?
Anlamadım ki valla, tablonun içinde geçit vardı geldik.
O ne la? Sen yatağın altındaki sandığı görmedin mi la Catnap? Dur bir. Ne yapıyorsunuz lan? Hücrenize dönün dedik size. Ana kazma çıktı. Aa, artık buradan kurtulma vakti. Alın lan size saat adamlar. Bize saatimizi verin.
Biz çalmadık diyoruz size. Kıt mısınız kardeşim ya?
Aa, sandıkta silah çıktı. Kardeşim bir dakika. Al sana. Lan hayır abi.
Ah, ah, hepsi temiz.
Catnap hepsi de çık la oradan. Mau, bana ateş etmeyin. Sana niye ateş edelim lan? Sen bizden birisin. Gel kardeşim. Ana sandıktan şu diğer malzemeleri aldım. Aha da işte katanam. Kayboldu sanmaya başlamıştım. Uçma çantamı bile aldım. Tamam artık rahatız.
Ana şurayı açayım mı?
Açacağız. Başka çare yok. Ana öyle dikkatli ol. Lan geri dönün hücrenize çabuk. Buradan ilerisi sizin mezarınız olur.
Göreceğiz kimin mezarı olacak. Aa!
Kardeşim dur, sakin ol. Ah yukarıdan saat olmayan saat de geldi. Ah kardeşim.
Ah, temiz. O nereydi? Burada üç ayrılan yol var.
Acaba hangi yerde gitsek ki? Dur ben şu arkamdaki bir yola bakacağım. Allah ana dikkat et.
Aa, aa varmış.
Dur bakayım burada. Ee, love. Sanırım buradan gideceğiz. Ana burada. Ah, hiçbir şey yokmuş la.
Uçsana kardeşim, boşuna uğraşma.
Ha doğru diyorsun la, biz uçabiliyorduk da. Dur Allah, ah düştüm be uçma çantamı tam kullanmaya çalışırken.
Buradan zıpla şimdi.
Ana dur kardeşim la. Eh, tamam geldim.
Iıı, bu kapı sıkışmış.
Dur çekil. Elimdeki ateş silahıyla kapıyı eriteceğim. Aa, işte açıldı kapı. Ne oluyor lan? Aa, lan bunlar bizim saatimizi çalan Deadpool'lar değil mi? Evet onlar. Aa, hücrelerinden kaçmış.
Sizi gidi fındıklar, biz sizin hiçbir şeyinizi çalmadık. Bizi suçsuz yere tutuyorsunuz.
Hadi lan oradan, kameralarımıza yakalandınız. Hani orada kamera mı varmış la?
Ana ben etrafa bakmıştım, hiç kamera yoktu. Sanırım gizli kamera vardı.
Ana Zeki kameranın amacı gizli olması. Bir de gün yüzünde mi olacaktı? Ee, O ne la?
Iıı, kır.
Ah elim acıdı. Ana ne biçim bir bariyer bu böyle? Oh, ah işte kırıldı.
Ben yüzme bilmiyorum.
Ana ben seni çok biliyorum. Sadece nefesini tut. Babacım kaçak Deadpool'lar geliyor. Suyun içindeler.
Gelsinler bakalım, hücremden kaçmak ne demekmiş öğreteceğim onlara.
Baba sinyalleri çok yakın, hazır ol. Ana ne oluyor be?
İşte buradasınız. Aa, zaman yavaşlasın.
Kardeşim bu yavaşlık da ne?
Anlamadım.
Siz o silahları nasıl kullanabiliyorsunuz ha?
Babacım aa! Silah tutukluluk yaptı. Aa!
Aa, zaman hızlansın.
Uy şu hıza bak kardeşim.
Ama acayip ıslandık, al bakalım silah sana da beğendin mi ateşimizi?
Aa, kardeşim bana bir şeyler oluyor.
Ah başım.
Ne kardeşim şu halimize bak bomba.
Ana bebek Deadpool seviyesinden kurtulduk.
Hayır, bu imkansız.
Bak bakayım imkansız mı?
Deadpool baba sesimizi duy, yardımına ihtiyacımız var baba. Titan Sağdadan burada.
Deadpool çocuklarım, sizi bulmaya çalışıyordum, neredesiniz?
Babacım hücrede sıkışıp kalmıştık, kurtulduk, şu an köyün ortasındayız.
Çocuklarım burada kalın, kardeşlerinizi kurtarıp geleceğim. Neredesin Titan Saat Adam, işte gördüm seni.
Hayır, sen gerçek değilsin.
Gerçeğim, geber. Ne kadar da yazık sana, hiçbir şey yapamıyorsun.
Babacım seni görmek ne kadar da güzel. Ana seni ne kadar çok özlemişiz.
Çocuklarım seviyeniz yükselmiş.
Daha senin hiçbir şeyden haberi yok baba. Biz bunların hücresini var ya darmadağın ettik.
Aa, gücüm! Saat enerjim azaldı. Gidiyorum ulan ben. Göreceksiniz, geri döneceğim.
Nereye kaçıyorsun korkak seni, kaçmasana.
Sizin işinizi bitireceğim. Korkağı gördün değil mi çocuğum? Nasıl da kaçtı.
Senden çok korkuyor.
Hadi kalemize dönelim çocuklarım, kardeşleriniz sizi çok özledi.
Anlaşıldı baba.
Aramıza tekrardan hoş geldiniz çocuklarım. Görevinizi tamamladınız mı? Saat nerede?
Hoş bulduk baba. Ee, şey saat, ee, saat adamlar bizi kovalarken onu yolda bir yere sakladık.
Evet, şu an yanımızda değil.
Çabuk ol o zaman. O saati getir. O saat olmadan Titan saat adamları yenemeyiz.
Doğru diyorsun baba, haklısın.
Kardeşlerim sizi ne kadar özlemişiz la.
Ana biz de sizi çok özledik la.
Daha sonra sohbet edersiniz. Çabuk saati getirin.
Tamam be baba, ana iki lafın belini kıralım dedik. Bel kırılmadan laf bitti la. Ana bu saat adamlar bizi buraya kadar kovaladıydı değil mi?
Buralara bir yere saklamıştık.
Ana nereydi la ora, nereydi unuttum şimdi. Ha tamam dur, hatırladım. Anda bu sandığın içine koymuştum. Ana saat burada. Arkadaşlar bu arada hala videomuzu beğenmeyenleri görüyorum.
Lütfen şimdi aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bakın sizin için çok uğraşıyoruz.
Emeğimizin karşılığını lütfen vermeyi unutmayın. Babacım geldik işte. Saat burada. Buyur istediğin gibi.
Evet, gerçek bu.
Tabii gerçek olacaktı baba, Titan Saat adamın odasından çaldık.
Yer tespiti başlatılıyor. O Titan saat adam her nerede saklanıyorsa onun sonunu getireceğim şimdi.
Tespit ediliyor, ediliyor. Evet, bir şey yakaladım. Aha, Titan Saat Adam ve ordusunu görebiliyorum. O da ne? Bir saat bombası da var.
Çocuklarım, artık şu Deadpool'lardan kurtulma vakti. Ordu hazır mı?
Hazır babacım, emrini bekliyorlar saldırıya geçmek için.
Emir verildi, saldırın. Onların sonunu getireceğim bu saat bombamla.
Çocuklarım geldiler, saldırın şunlara. Geberteceğiz ulan sizi Deadpool'lar. Saat adamlara sataşmak neymiş anlayacaksınız.
Ne oluyor lan burada? Kardeşlerim dikkatli olun.
Ana gafil avlandık. Al bakayım sen saat adam.
Hayır.
Hepsi burada kardeşim.
Çekilin oradan. Oo, işte taradım.
Saldırmaya devam edin çocuklarım. Sayıları azaldı. Bizi öldürecektiniz lan siz. Siz kim oluyorsunuz lan?
Aa, kendimi hiç iyi hissetmiyorum başım. Anne babacım senin seviyen yükseldik.
Aferin size çocuklarım. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Hadi gafil avlanmanın bedelini şunlara gösterelim.
Gösterelim baba. Zaten yerleri tespit edilmişti. Anda şu beyaz kalenin içine saklanıyorlar.
Kaleye geldik, saldırın.
Allah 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 Allah, geberin la.
Lan bunlar ne ara geldi? Aa, sizi geberteceğim. Zaman yavaşlasın.
Kardeşim saati kullan.
Ana doğru.
Aa, aa, saatim! Hayır, bu olamaz.
Şimdi de zaman hızlansın. Ne oldu he?
Benim silahım, benim gücüm. Oh, sizi mahvedeceğim. Saat bombasını patlatın çabuk. Saat bombası patlatılıyor. Şimdi.
Aa! Kardeşim uzaklaş.
Ne oluyor lan?
<coughs> Ne oldu la burada?
Ana görmüyor musun? Titan saat adamın <laughs> bombasına karşı zor dayandık.
Çocuklarım gebertin şunu.
Güdümlü roket atışı al bakayım sana.
Oh!
Baba, Titan Saat adamı yendik, kurtulduk ondan.
Bu iş burada bitmiştir.
Sen bizi yanında tutmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda video çıktı, tıkla tıkla.
Sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.